Evet, üç zincirle yukarıya çıktık. Yine ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Başını doladım. Bu ilk gördüğünüz deliğe banmayın. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Oradan değil, ikinci delikten. İkinci deliğe banıyorum ve yarıda videoyu yakalayanlar için ikili ikili çekiyorum. Şimdi buraya üç tane yapacağız böyle ikili trabzan baştakiyle birlikte. Bakın üç tane oldu. Bir tane zincir çekiyorum ve aşağıdan bir boşluk bırakıyorum. Buraya değil, bir sonrakine. Ay, başını dolamadım değil mi? Bu boş. Yani bir zincir yukarıdan boşluk gibi düşünün. Bir zincir buradan bıraktım. Aşağıdan da bir delik bıraktım. Yine üç tane. bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Yine üç tane. Bu başa kadar yapacağız bunu. Şu tepeye kadar. Bu şekilde geleceğiz. Evet, başa geldim. Bakın az kaldı bir son şey. üç tane yaptım. Bir zincir çektim. Yine bir boşluk bırakıyorum. Buraya bandım. Bir tane yaptım. İki tane daha yapacağım. O iki tane de hep şuralarda arttırma yapıyoruz ya. Şu baş kısımda iki tane arttırma yapıyorduk. Yine aynı şekilde. Başı döndüm. Buraya banıyorum. İki tane arttırmamı yapıyorum. Bakın böyle görünüyor. Ne yapıyorduk? İki zincir çekiyorduk bu tepede. Yine aynı büyük deliğe, boşluğa, buraya iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Üçüncüyü bu bakın boşluğa değil, üçüncüyü boşluğa değil, buradaki deliğe. Netler mi? Netlemedi. İkinci, üçüncüyü bu deliğe yapıyoruz yine. Aynısı oluyor bir taraf. Bu şekilde bakın köşeyi dönmüş olduk. Şimdi yine aynı bir zincir çekiyorum. Bir boşluk. Yine üç tane ikili trabzan. Bu tarafa yaptığımın aynısını yaparak aşağı doğru ineceğim. Böyle aynısını yapıp aşağı doğru iniyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sonuna kadar geldim. Şimdi bu tarafa bağlayacağım. Yalnız burada renk uyumuna dikkat etmemiz lazım. Bakın burası beyaz. Ee, burası da üstü beyaz olması gerekiyor. Ama benim ipim birazdan kahverengiye geçiyor birazcık. O yüzden benim daha önce şöyle bir biraz ayırdığım bir ip vardı. Yani ayırdım dedim, denk geldi açıkçası. Burada da mesela maviyle başladığım için ortanın mavi denk gelmesi için ip koparmıştım. Ee, ondan artan bir ip bu. Buradan buraya geçeceğim.
Bağlama normal geçiş yani. Devam ediyorum örmeye gibi. Bu şekilde ördüğüm için bunu da tersini çevirmem gerekiyor. Buradan buraya devam edeceğim yani. Şu ipi de içine saklarız hem. Şimdi buradan bir zincirim var. Bir zincir çektim. Zaten üç tane yapmıştım burada. Hemen bunun buradaki ilk deliğine banıyorum. Ve üçlü trabzan yapıyorum. Şurayı da içine saklayacağım. bir, iki ve üç. Bakın şöyle şu şekilde buraya geçtik. Şöyle olmuş oldu. Daha sonra bu altı, yani şöyle göstereyim. Daha sonra bu altı giderken buraları birleştireceğimiz için sıkıntı olmayacak şurası. Aynı şekilde burada yaptığım gibi devam edeceğim. Ama dediğim gibi şuranın beyaz olmasını istediğim için benim buradaki beyaz ipim çok az. Şuraya buradan beyaz ip ekleyeceğim. O kadar farklı bir şey yapmayacağım. Bu sırayı bitirip geliyorum. Evet, bu sırayı tamamladım. Gördüğünüz gibi buradan bağladık ve en sona geldik. Şimdi buradan yine aynı modelden devam edeceğim. Zaten burası arka taraf. Şurası ön tarafımız olacak. Yine aynı şekilde yapıyorum. üç zincir çekip yukarıya çıktım. Bir tane kaydıracağız bunu. O yüzden burada bir tane fazla yaptım. Bu bir, iki, ikili trabzan yapıyoruz yine aynı şekilde. üç diyorum. Bakın şu sonda bir tane fazlalık vardı. Şöyle oldu. Bir zincir çekiyoruz. Kaydırma yapacağız. Yani bu, bu modelin aynısı ama delikler bir yana yana kayacak. Şimdi bir, bir, üç tane yaptığımız için şuraya banmıyorum artık. Benim şeyim gibi oluyor bu. Hmm. Şurası boşluğum gibi olacak. Şuraya banacağım. Bir, ikinci direğe, iki, yine direğe, üç. Böylece bir tane kaydırmış olduk. Bakın delik bir yana kaydı. Bu şekilde gideceğiz. Yine bir boşluk. Boşluğa banıyorum. Büyük boşluğa. Bir, sonra direğe, iki, üç. Kayarak gidiyor gördüğünüz gibi. Bir sıra yana kayıyor. Yine bir zincir çekiyorum. Yine büyük boşluğa banıyorum. Bir, iki, üç.
Bu şekilde bu sarıyı tamamlayacağım. Şu ortaya geldiğimde e, burayı şey yapmamız gerekiyor. Çünkü şu biraz daha birbirine yaklaştırmamız gerekiyor. Sık iğneyle birleştirmeyi göstereceğim bu ortayı. Oraya kadar gelelim. Evet, ben sona gelmedim. Şu tepeyi de anlatayım dedim. Tepeye geldiğimizde yine aynı ikili arttırmamıza devam ediyoruz. İşte üç tane yaptım. Bakın buraya geldim. Ondan sonra yine burada bir zincirimi çektim. Buraya geldim. Bir, iki tane ikili trabzan yaptım. Tepede hep aynı şekilde iki tane art, iki tane aynı büyük deliğe banıyoruz. Araya iki zincir çekiyoruz. Yine bu aynı büyük deliğe banıp yine iki zincir çekiyoruz. Bakın tepesi aynı. Bu şekilde. Sonra ne yapacağız? Bir tane yine zincir çekeceğim. Şu yanda yaptığım gibi olacak yani. Şöyle bir tane zincir çekip üç tane trabzan yapacağım. Trabzanı da nereden başlıyoruz? Şu delikten hemen. Bu üstündeki görünüyor mu? Şurada. Buradan banıyorum. bir, iki. Bakın üçüncüyü büyük deliğe banacağım. Öbürküsünün tam tersi görünecek. Simetri olduğu için buradan aşağı iniyorum ya. O yüzden şimdi bak şununla aynı oldu. Üçüncüyü buraya banmıştım. Şu deliğe banmıştım. Bu da üçüncüyü bu deliğe bandım. Yine aynı şekilde devam ederek gideceğiz. Şu alta gelince şu bağlamayı göstereceğim. Evet, göğüs oyuntusuna geldim. Şimdi burayı bağlamayı göstereceğim. Buraya kadar geldim. üç tane yaptım. Bir boşluğumuzu yaptık. Bir zincir bıraktım. iki tane ikili trabzan yaptım. Üçüncüyü yapmadım. Üçüncü şu deliğe banıyordum. Şimdi bu iki deliği birbirine bağlayacağım. Onu da şöyle yapalım. Trabzan değil de zincirle aşağı iniyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Bununla aşağı iniyorum. Bu delikten bir de tam bunun karşısına denk gelecek olan diğerinden. Bakın şöyle ikisini de katladım. Sırt sırta. Birleştirip sık iğne çektim. Sık iğne çektim. Sonra bir, iki zincir çektim. Ve aynı şekilde buna devam edeceğim. Yani iki zincirle bu sefer şuraya. Burada iki trabzan yapmıştım ya. Şimdi burada da iki trabzan yapacağım. İki zincir çektim. Yukarı çıktım. Şimdi trabzanı yaparken dikkat. Şöyle netlesin. Hemen buraya banmıyoruz. Çünkü biraz önce onu biz harcadık. Şu zincirle harcamış oldum. Bir sonrakine bandım. İkili trabzan yaptım. Üçüncüyü boşluğa banıyorduk.
Bu şekilde bağlamış oldum. Biraz ilerleyeyim görün. Ee, bir zincir çektim. Yine bir, iki ve üçüncü yine boşluğa olacak şekilde yaptık. Şöyle de gösterelim. Bakın burası böyle bağlandı. Üçüncü sırada bir üstü bağlayacağım. Şimdi bu sırayı bitireceğim. Geri döneceğim, yine üçüncüyü göstereceğim. Evet, üstünü de bitirdim. Yine buraya geldim. Şimdi üst tarafa dönüyorum ve e, yalancı trabzan dediğimiz ay, yalancı trabzan yapacağız. Her sıraya birer tane. Yalancı trabzan dediğimiz neydi? Bir zincir çektim, yukarı çıktım bu arada. E, neydi? Başını dolayıp sık iğne yapmak aslında. Başını doladım. Bandım. Bakın üç tane var. üç tane tel var. E, şişimin üstünde. Bütün tığımın üstünde. Netlemiyor. Üçünü birden bir kere de doluyorum. Üçünü birden çekiyorum. Buna yalancı trabzan. Başını doladım. Bir sonraki. Bir sonraki deliğe de şu boşluğa da banabilirsiniz. Yine üçünü birden çekiyorum. Başını doluyorum. Bir sonraki deliğe üçünü birden çekiyorum. Başını doluyorum. Her deliğe başını dolayıp şu aradaki şey yapmamış mıyım? Bir dakika. Aradaki büyük deliğe de yapacağız. Şuradaki deliğe de yapacağız. Bu şekilde üçünü birden başını dola. Üçünü birden al. Buna yalancı trabzan deniyor arkadaşlar. Bu şekilde bu göğüs ayrımına kadar gideceğim. Göğüs ayrımında yine bir birleştirme yapacağız. Şöyle bir daha göstereyim. Bandım. Üçünü birden bir kere de çekiyorum. Bandım. Üçünü birden. Bir türlü netlemiyor ya. Üçünü birden çekiyorum. Burayı bitireceğim. Burayı geleceğim. Şurada yine bir tane şu iki büyük deliği birleştireceğim. Şurada yine bir sık iğne yapacağım. Ondan sonra yine sık iğneyle devam edeceğiz. Sonra son sıraya geçeceğim. Evet arkadaşlar, burayı bitirdim. Tam bağlama yerine geldim. Bakın son iki delik. Burayı zaten bağlamıştık. Son iki delik. Burayı da böyle bir sık iğne yapacağım. Birleştireceğim. Şöyle katladım. Zaten oraya gelmiştim son şey dedim. İkisinden geçiriyorum, iki delikten de. Şöyle sıkıyorum. Başka bir şey yok. Yani normal sık iğne yapıyorum. Bir daha göstereyim. Deliklerim burada. Katladım. Başını dolamadan bir bu delikten ve öbür delikten geçirdim.
Çektim. Sık iğne yaptım ya. Buradan devam ediyorum. Bakın öbür kapa geçtim. Burada deliğim var. Oradan başını dolayıp sık iğne ile devam ediyorum. Ha burada tepede yine aynı şekilde şu sivri yerlerde yine aynı şekilde ikişer arttırmayı yaptım. İki tane yaptım. Araya iki zincir çektim. İki tane daha yaptım. Yani buralar hep aynı. Şuradan hep yukarıya kadar aynı şekilde geldik. Yukarıda da aynı şeyi yaptım. Yine aynı şekilde bunu bitireceğim. Ondan sonra son sıramıza geçeceğiz.